An itibarıyla Çankırı depremi atlattık. Şimdi de kar başladı. Benim bebişime bakın, tatlılığına bakın, ellerine. <laughs> Anam, anam, anam. Küçük koalam bu böyle yapışıyor yengesine. Böyle rahat rahat duruyor. Bir güzel kokuyor, bir güzel kokuyor. Ama ama benim tontişime ne olmuş tontişime? <laughs> Ne tatlı ağlıyor, ne tatlı ağlıyor. Cincik cincik gözleri var, mavi mavi. Küçük kuzumla oynuyorum ben. Öyle yatırdım. Hiç keyfe bak. Bakıyor. <laughs> Bacaksız mız mız. Gece hiç uyutmuyor bizi. Gündüz de fazla uyumuyor. Böyle bununla oynuyoruz hep evde. Saçları dün yıkadık bir de bunu. Banyosunu da yaptı. Tertemiz oldu. Ayaz Bey saçıyla oynuyor. Umut Bey ödev yapıyor. Yemeklerimizi de koyduk böyle sobanın üstüne. Pişiyor. Bakın bunun keyfine, bu böyle yattı. Gözler de açık. Etrafa bakıyor beyefendi. Keyifçi. Böyle kucakta tutarsan hiç sesi çıkmıyor. Alıştırdık galiba biraz da kucağa. Ama çok tatlı.
Doğru mu okumuş lan bu? Nasıl kesmek? Doğru mu okumuş vallahi?
Burada da eleman çalışıyor. <laughs> Elçicik bana salata yapmış. Da ben kuru soğan sevmiyorum. Al bunlar üstünden. Tam Mesut'a göre salata. Bir de patates kavurmuş. Ben küçük bebeğe bakıyorum. Bunu çalıştırıyorum. Daha iyi oluyor. Köye gelip de soba falan çıkmadım demem.
Aa, boyu. Borular. Bu borular da nereden çıktı?
Ne borular? Bu borular kömürlükten çıktı.
Yenimiş bu boru.
Neresi yeni?
Aa, bu borular,
Elleme elleme.
bu borular pis mi?
Evet, pis.
Pis.
Bak bakalım temiz mi? Dur, çek bir elini. Ha, bak ne güzel oldu burnu. Ha, Umut abin göstersin senin burnunu.
Başta somurtcuk. Aa, boyu kömürlükten. Bu pislenmiş bunlar. Yengecim kömürlükten çamur olmuş.
Efendim.
Sonra da kömürlükten çıktı onlar.
Hı hı.
Oo, çok pişmiş bunlar. Çok soğuk havamış. Yengecim çok soğuk hava.
Evet, sen içeri gir hadi, üşüme. Şimdi öbür odada soba yoktu. Diğer orta oda var, oraya soba kuracağız. Ben orada kalacağım. Tek odada olmuyor böyle. Babam şimdi tavan arasına çıkıyor. Sobanın bir parçası eksik. Çıktı.
Güzelmiş.
Sobamız da burada.
Görüyor musun? Bak bunun gibi.
Aa, koy koy elini kara koy.
Şuraya TS eksik.
Ellerin kara olur.
Allah buraya soba koymamışlar.
Oranın zaten.
Çek o zaman Temel. Çek, ben çekeyim.
Yo yo, iyi iyi.
O kadar işte.
Ayağı şeysi bırak. Orada dursun.
Düz orayı. Ben bu oda sobasız yanarım.
Televizyonda yine oraya mı koyacağım?
Bu oda öte tarafta ısıcak oluyor ortada ha.
Şuraya koy benim televizyonu yine.
Televizyonu şu sehpayı koyun buraya. Altına. Burayı bir düzle Sultan, şurayı bir düzle.
Köşeye.
Köşe değil. Televizyonda çalıştıracağım ben. Ayağın altına. Ha oraya. Orayı bir düzle.
Ya halı karışmış. Nasıl düzleyeyim?
Tamam koy oraya.
Koy benim sehpa.
Biraz kay şöyle, tamam.
Şöyle bu yana gelecek. Çok kapının ağzına olmasın.
Tamam iyi. Az beri çekil cama.
Eh.
Camı az beri al, televizyonu koyalım üstüne.
İyi mi?
İyi.
Ben süpüreyim mi?
Al süpür şöyle de. Şu halıyı bir götür şu odaya sen. Şu halıyı bir getir. Şurayı bayağı. Orada oraya kapıyı. Süpür şöyle de.
Çekiyor lan.
Hı?
Çekiyor. Çekiyor. Ya burada hazır bacalar var. Ben geçen sene onu şuradan dereyi şuradan çevireyim dedim, yapmadım.
Neyi nereden çeviriyorsun?
Ben anlamadım. Anlamadım sen anlamadım.
Bir zaman uğraştı da işte orada demirler eva değil bulamadın ya.
Ora ayrı be kadın. Şu duvardan bu yana geçeydi, şuraya kesekte kaydı oluyordu öteki soba.
Dur kızım, televizyonda yerine kalkalım, temel tutuyorlar. Gel lan şunu tut bakayım.
Ya nasıl tutacaksın sen televizyonda de.
Televizyon tutmayacağım ben.
Şu sehpanın üstünü bir şey yapın şu sehpanın.
Sen tut. Sildi ya Sevda.
Ha, dur silmedim, yok kalacak.
Ya şurada şurada.
Silmedin mi? Dur bak sil orayı da.
Şunu silin ya.
Şu altın camını da alayım.
Lan yapmazsan da kiri şeyi olmaz, ne dökülecek?
Tut. Televizyonu tut. Koyalım. Şurada yer var şurada. Hadi bakayım. Kaldır.
Kabloyu arkaya şey dur ben.
Dur bir sultan kablosu diye karıştırma hemen.
Yok işte şuraya koymam diyorum. Dur camı çekeyim ben.
Dur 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 dur. Nerede O yanı nerede? Ne kadar?
Şu ize kadar.
Bu da böyle dursun. Değil mi? Bunu da buraya takacağız. Hacı. Sındıra gari. Ha şöyle be. Yağmur geçiyor mu?
Oğlum.
Sobanın üzerine koyun çayını.
Tamam. Babam burada otur.
Sizinle ne uğraşamayız.
Şimdi hepsi dökülmüş resmen.
Mi çekiyorum? Çocuklar.
Yağmurlar yağıyor.
Sobayı kurduk. Yakmaya da başladık. Şöyle. Buraya da yatağımızı yaptım. Umut'la ben yatacağım. Kenarlardan da Umut duvar tarafında yatıyor diye yatak falan koydum. Yine de üşümesin. Ayaz Bey bizle yatmayacakmış. Vallahi sıcacık oldu. Sedirli odada yatmak zor oluyordu şimdi. Onlar televizyon izliyordu. Ben de onların kalkmasını bekliyordum. Orası sıcak diye orada yatıyorduk. Şimdi buraya soba kurulunca güzel oldu. Burada yatıp kalkarız artık. Bir de artık her gün yatak aç kapat derdim yok. Yatağım burada hazır. Burası benim odam. Kimse giremez. Çocuklarla kendime Nesquik koydum. Bu arada Eltim saat 12'den sonra şehirler arası yolculuk yapmak yasak diye hemen apar topar çıktı. Kaynanam kayınbabam onu götürdü. Biz evde çocuklarla yalnızız. Artık bunları yedikten sonra biz de yatar uyuruz. Onlar da saat kaçta gelirler bilmem. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.